Personeller için tanımlanan maaş ve prim ücret bilgileri sistem tarafından otomatik olarak bordro listesine yansıtılmaktadır. Maaş ve asgari ücret bilgilerinde kaydedilen tutarlar ve ders prim ücretleri maaş ve ekstra sütunlarında, prim ücretleri prim sütununda yer alır. Filtreleme kutucukları ile istediğiniz bilgileri görüntüleyebilir. Bordro ekle seçeneği ile personel maaş ödemeleri için alacaklı olarak sisteme kaydedebilirsiniz. Bunun için açılan ekrandan gereken bilgiler doldurulmalıdır. Sistem, personel için yapılması gereken ödeme bilgilerini ekrana getirecektir. Cari kodu ve tutar bilgisi girilerek ekle seçeneği ile muhasebesel olarak personeli alacaklandırarak öngörü sağlayabilirsiniz. Bu ekran sadece personele yapılması gerekli ödeme tutarını kaydetmek, alacaklandırma yapmak için kullanılır.